İşte Numan Yasavul'un Türk Hava Yolları'na armağan ettiği yeni uçak Numan Bey'in. Numan Bey, uçağınız harbiden professional. Perfect. Harbiden çok güzel bir uçak. Sizin de Türk Hava Yolları'na güzel bir katkınız. Bu konu hakkında kısa ve öz yorumlarınızı alabilir miyim Numan Bey?
Kardeşlerim, buradan size demek istediğim tek bir şey var. YouTube'da gönderdiğimiz olmuş. Yani videomuzu izlemeniz yeterlidir.
E, YouTube'dan bizi takip edebilirsiniz diyor Numan Bey. Çok bağışlar yaptı Türk Hava Yolları'na.
Ben de
sekiz tane uçak bağışladı. Evet, işte Atatürk Havalimanı, Departure, you. Fazla görünmüyor yani. İşte dağ gibi de Numan. Numan Yasavul.